Dedemi istiyorum.
21. Bölüm.
Başım, başım. Oh, burası neresi? Neredeyim ben?
Bakın doktor bey, yaşlı adam kendine geliyor.
Geçmiş olsun amca.
Ne oldu bana? Burası neresi? Siz kimsiniz?
Ne olduğunu hatırlamıyor musun?
Yo.
Araba çarpmış sana. Burası hastane, ben de doktorum. Seni ameliyat ettim.
Araba mı? Ne zaman çarpmış?
Olanları hatırlamıyor galiba doktor bey.
Olabilir. Adın ne senin amca?
Adım mı? Adımı. Bilmem. Adımı hatırlamıyorum.
Eyvah, hafızasını kaybetti galiba. Peki nerede oturuyorsun?
Bilmiyorum.
Çocukların, torunların falan yok mu senin?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Peki kaza geçirdiğini, bir arabanın sana çarptığını da hatırlamıyor musun?
Hayır, hiçbir şey hatırlamıyorum. Oh, başım çok ağrıyor doktor bey evladım. Beynimin içinde birisi balyozla vuruyor sanki.
Tamam, anlaşıldı. Hemşire hanım, sakinleştirici bir iğne yap amcaya. Yarın da beyin tomografisini çekin. Bakalım beyninde bir hasar falan var mı?
Peki doktor bey.
Alo. Ben Hayri Cömert. Babamdan haber almak için aramıştım. Affedersiniz müdür bey, rahatsız ettim. Babamın durumu nasıl?
Maalesef Hayri Bey. Her gün karakola soruyorum. Verdikleri cevap arıyoruz oluyor. Ne kadar üzgünüm tahmin edemezsiniz. Onu ben manevi babam edinmiştim. En güzel günlerim onunla geçmişti. Ama çok kısa bu zamanda bu mutluluğum sona erdi. Maalesef.
Siz çok iyisiniz müdür bey. Ya ben? Ya ben? Kanını taşıdığım evladı, evladı olan ben. Onu bunca zaman tanıyamadım. Kıymetini bilemedim. Tanır gibi olduğum anda da kaybettim.
Ben elimden gelen her şeyi yapacağım. Size de bir gelişme olursa beni ararsanız memnun kalırım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim müdür bey, sağ olun.
Ayol bir hafta oldu, hala bıkmadınız şu bunak adamı aramaktan. Yok işte. Aa, harcadığınız telefon parasına yazık.
Sözlerine dikkat et Lale. Eğer bir daha babamdan böyle saygısızca söz edersen sonu iyi olmaz, bilmiş ol.
Ah, ah, çıldırmış bu adam. Ne olacakmış ki?
O zaman ne olacağını göreceksin. Ben çalışma odama gidiyorum şimdi. Biraz kafamı dinlemek istiyorum. Bilal, sen ne yapacaksın?
Kanaryama yem verecektim de.
Peki, gel ver öyleyse.
Aha, ayol üzerime iyilik sağlık, birden erkekliği tuttu adamın.
Oo, bakıyorum da bugün daha neşelisin sarı kanarya. Ama ben dedemi bulamadım. Bu yüzden hiç neşem yok.
Çok mu seviyordun dedeni bu kadar Bilal?
Çok.
Bilal yavrum, bir şey itiraf edeyim sana. Ben dedeni, yani babamı, senin onu sevdiğinin onda biri kadar anlayamadım ve sevemedim.
Şimdi anladın mı peki?
Sanırım oğlum, sanırım. Bir şeyin kıymeti elden çıkınca belli olurmuş. Ben de onu kaybedince anladım.
Dua edelim baba. Dedemin bulunması için dua edelim.
Edelim oğlum. Ne yazık ki bu yaşa geldim ama nasıl dua edileceğini bile unuttum.
Dedem namaz kılmayan, haramlardan sakınmayan ve üzerinde kul hakkı bulunan kimselerin duaları kabul olmaz derdi.
Maalesef bu saydıklarının hepsi bende var evladım.
Ama babacığım, ümitsiz olmak da yokmuş dinimizde. Biz yine de elimizden geleni yapmalıyız, öyle değil mi?
Doğru yavrum. Sen nasıl namaz kılınır biliyor musun?
Elbette baba. Dedem hep bunları öğretti bana. Namaz surelerini bile ezbere biliyorum.
O zaman hatalarım olursa bana söylersin, değil mi?
Yani namaz mı kılacaksın baba?
Evet yavrum. Evet. Hatanın neresinden dönersek kârdır demiş atalarımız.
Aslan babacığım benim.
Canım oğlum benim. Şimdi vakit hayli geç oldu. Daha sahura kalkacağız. Ben şimdi kendime göre yatsıyı kılayım. Sonra takıldıkça sana sorarım. Tamam mı Bilal?
Tamam babacığım. Ben şimdi yatmaya gidiyorum. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler oğlum. Sana da hayırlı geceler.
Burası da neresi? Bir deniz kenarı. Ah, dalgalara bak. Köpük köpük bembeyaz dalgalar.
Evet yavrum. Bu deniz senin bildiğin denizlerden değil.
Dede sen ha? Ne yapıyorsun o dalgaların üzerinde? Denize batmıyor musun?
Hayır yavrum. Bu rahmet denizi. Bu denize giren insan batmaz. Aksine yükselir.
Yükselir mi?
Evet. Sana önce de söylemiştim yavrum. Ramazan'ın evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem ateşinden azad olmaktır diye unuttun mu?
Hayır, unutmadım.
Ramazan gelince cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır. Bu da hatırında mı yavrum?
Evet dedeciğim, ama ben de gelmek istiyorum yanına. Ben de yürümek istiyorum köpüklerin üzerinde.
Gel yavrum, istiyorsan gel, anneni de al.
Annemi mi?
Dur Bilal, gidemezsin. Batarsın, boğulursun denizde.
Hayır anne, bırak beni. Gideceğim, bırak.
Bırakmam dedim. Bırakmam, boğulursun sonra ne yaparım ben sensiz.
Ama anne, bu rahmet deniziymiş, duymadın mı?
Duydum ama bak, bayağı deniz bu. Batarsın sonra.
Batmaz, bırak gelsin, sen de gel.
Hayır, korkarım, ben gelemem.
Korkma anne, gel, gel gidelim. Ben tutarım elinden, korkma.
Hadi kızım, tut Bilal'in elinden de bana doğru gel.
Ah, gelemiyoruz işte baba. Basınca denize batıyor ayaklarım.
Evet dedeciğim, bak batıyor ayaklarımız.
O halde her şeyden önce hepimize lazım olan şeyleri yapacağınıza dair söz vermeniz gerekir.
Her şeyden önce hepimize lazım olan şey mi? Nedir o?
Birincisi, itikadımızı kitaba ve sünnete uygun olarak düzeltmektir yavrum.
Nasıl yani?
Ehli sünnet alimlerinin kitaptan ve sünnetten anladıklarına ve bildirdiklerine göre hareket etmemiz ve onlar gibi itikad etmemiz lazımdır.
Onlar gibi inanacağız, onlar gibi hareket edeceğiz.
Evet yavrum, kendi anlayışımız ne kadar güzel görünürse görünsün, onların yanında hiçbir kıymeti yoktur.
Başka dedeciğim?
İkinci olarak hepimize lazım olan İslamiyet'i bu alimlerin kitaplarından öğrenmektir. Helal olanları, haram olanları, farzları, vacipleri onların kitaplarından öğrenmektir.
O zaman sana gelir miyiz?
Bir üçüncüsünü de yaparsanız evet.
O üçüncüsü nedir?
O da bütün işlerimizi öğrendiklerimize uygun yapmaktır yavrum. Bunları yapacağına söz veriyor musun bana?
İyi ama ben zaten söz vermiştim sana.
Ama şimdi annen de var yanında. Yoksa o geride kalır.
Doğru ya, annem de var. Hadi anne söz ver. Söz ver de gidelim.
Veririm ama ya Nesrin, o da gelsin ki gidelim.
Hadi anne biz gidelim, o da sonradan gelir.
Hayır, o da gelince veririm.
Hadi anne hadi söz ver. Rüyaymış. Dedeciğim. Ben dedemi istiyorum. Dedemi istiyorum.
21. Bölüm.